Hocam yetenek var mı?
Var var. Acayip yetenek.
Hayatımda ilk kez yapıyorum ha. 9600 dolar. Vallahi değer.
Değer iyi.
<laughs> Vallahi değer.
İyi miyiz?
Böyle renkli renkli camlar bizi karşılıyor. Abi şu anda Tebriz otobüsündeyim. Muavin yolcuların isimlerini teker teker sayarken sıra bana gelince Türk dedi. Arkadaşlar İsfahan'dan Tahran'a geldik. Sağ olsun İlyas bizi buraya kadar getirdi. Hatta yetinmedi bununla, bizi terminale kadar götüreceğini de söyledi. Ben de ona çok teşekkür ediyorum. Şimdi terminale doğru gidiyoruz.
Sağ olasın.
Eyvallah. Abi şu anda da Tebriz'deki Cuma Mescid'deyiz. Gerçekten çok farklı bir mimarisi var. Selamünaleyküm.
Selam aleyküm.
Abi ne kadar güzel bir halı.
İyi miyiz? İpek mi?
İpek?
İpek. İpek.
Kaç riyal?
Kaç riyal?
Çen riyal?
Riyal tümen 480 milyon.
İpekmiş.
İpek. 85, 85% ipek.
400.
480 milyon tümen.
Abi hesap makinesi var mı? Çen dolar?
Son dolar. Doları diyeyim ki.
Abi şunlar da mı ipek?
İpek mi? Diye Antalya.
Antalya.
Hem peşimde hem ipek. 9600 dolar.
9600 dolar. Vallahi değer.
Değer iyi.
<laughs> Vallahi değer.
İyi miyiz?
Abi inşallah bir gün gelip bu halıyı senden alacağım.
İnşallah, inşallah.
Kolay gelsin.
Hoşça kal, iyi günler.
Abi herkese merhaba. Bugün Tebriz'deki ilk günüm ve böyle bir otelde kaldım. Odanın fiyatı 4 dolar. Otelin ismini videonun altına yazarım. Gayet rahat ve havadar bir odaydı. Şimdi de dışarıya çıkıp biraz Tebriz'i gezelim. Abi şu an İran'ın en büyük kalesinin yanındayız. Kalemizin ismi Ali Şah Kalesi. Tam yanında da Musalla Camisi var. İlk önce kaleye bakıp ondan sonra Musalla Camisi'ne geçeceğiz. Arkadaşlar, Ali Şah Kalesi Tebriz şehrinde bulunan İran'ın en ünlü ve en büyük tarihi kalelerinden biridir. Bu bölgenin kültürel ve tarihi sembollerinden biri olarak bilinmektedir. Bu kale Safavi döneminde inşa edilmiş ve Şah Abbas tarafından dekore edilmiştir. Kalenin biraz etrafına baktığımız zaman şurada Musalla Camisi'ni görüyoruz. Ali Şah Kalesi, Tebriz Kalesi'nin 5 kapısından en büyüğü ve onlarca depreme dayanmış mükemmel işçiliğe sahip tuğladan yapılmış bir şaheserdir. 14. yüzyılda İlhanlı dönemi şehir surlarında şehrin giriş kapısı olarak kullanılmıştır. Abi kale komple küçücük tuğlalardan yapılmış. Arkadaşlar Musalla Camisi'ne geldim. Şu gördüğümüz kapılar kapalı. Bu cami sadece cuma namazından cuma namazına kullanılıyor. Abi şimdi de şehir müzesine geldik. Burayı biraz dolaşacağız. Abi müzenin şöyle güzel bir bahçesi var. Ördeklerimiz de var. Ne varmış? Telegraf. Eski bir telefon. Burada da eski bir kasiyer makinesi var. Şurada da Tebriz'de kullanılan ilk matbaa var. Burada da Ruslara ait bir demir ciltleme makinesi var. Şurada da bir daktilo var. Diğerlerine bakalım. Burada da bir tane eski bir fotoğraf makinesi var. Burada da bildiğimiz gaz lambaları var. Müze bedava olunca her şey de yakın zamana ait oluyor. Abi burada devasa halılar var. Yünden, pamuktan, ipekten. Buraya bir dolanıp yolumuza devam edelim. Ortada da bir tane top sahası büyüklüğünde bir halı var. Şurada güzel bir eser buldum. 25 kiloluk gümüş bir tabletin üzerine 4000 saatlik bir emeğin resmi var.
Abi şimdi de Şüheda Camisi'ndeyiz. Ayakkabılarımızı bırakıp içeriye girelim. Tebriz Türkleri aynı Azerbaycanlar gibi konuşuyor. Soru sordukları zaman da gelisen, gidisen diye o en sondaki seni ya da o en sondaki kelimeyi uzatıyorlar. Abi buradaki camilerin mimarisi hepsi aynı. Şöyle küçük tuğlalardan tavanlarını örüyorlar. Sonra da böyle sütunlarla güçlendiriyorlar. Abi şöyle bir köprü gördüm. Bunun içinden bir geçelim. Merak ettim. Abi az evvel gördüğümüz köprünün içi böyle. Üzerine dükkanlar kurmuşlar. Arkadaşlar şimdi geleneksel bir Tebriz evindeyiz. İçeriye bir girelim. Evin ismi Alavi Evi. Kolay gelsin. Şuna basıyorum değil mi?
Hayır, basmıyorsunuz. Ben onu bir de kapayın elinizi.
Nə
Kapayın. Böyle. Evet. Aşağıdan. Tam aşağıdan. Evet. Çok az.
Su unutmayın.
Evet. Ben de yapacağım. Aşağıdan başlayıp yukarıya gidiyoruz.
Ben bir şey yapacağım, vazo.
Elinizde şu. Onu ben bile yapamıyorum. Nasıl?
Yaparım ben seni. Birazdan hocamızı şaşırtacağım.
Hemen hemen vazo olur. <laughs> Vazo ol dersiniz, vazo olur.
Tabii.
اگه واقعا هم کلاسی از شما می اومدن الان همتون توی یه صف. صبوری، حوصله است. بعدن
Hocam yetenek var mı?
Var var. Acayip yetenek.
Hayatımda ilk kez yapıyorum ha.
İndi mən buna yazırım bu dolapçıkları zaten.
آره پیش نیاز o birisi.
Tamam. Nə qədər saçlı?
Sən də təklifini müşəxəs elə. Çünki yekşənbə, seşənbədir oradan ki mən bilirəm. Xan Muhammed Əli Elə o bilmirəm.
Mənzur bir saatda.
Soruş, indi Gelarə yolladım.
Tamam.
Qoy gəlsin Gelarədən soruş.
Gəlsin.
Geri
Arkadaşlar yaptığım kase bu. Biraz yamuk oldu ama yine de iyi bence.
Biraz yamuk oldu.
Arkadaşlar da şurada şöyle çalışmaları var.
Yaptığımız o seramik sertleşince, pişirmeden önce üzerinde resim çiziliyor ve madeni renkler biz diyoruz, stain diyoruz biz onlara.
Hı.
Onlarla üzerinde resimler çiziliyor, sonra pişiriliyor. Yani pişmeden önce yapılıyor hepsi.
Bu desenleri kim yapıyor?
Hepsi.
Burada mı yapılıyor yoksa dışarıda mı?
Evet. Farklı farklı insanlar. Bunların hepsi işte önlerinde yazılıyor kim yaptı. Bunların hepsi evet.
Hmm.
Ya burada öğretmenler burada ya da burada öğrenmişler ve öğrenciliklerini burada bitirmişler ve işleri, en iyi işlerini buraya vermişler, müzeye vermişler.
Yani tamamıyla el emeği.
Evet, öyle.
Fabrikasyon hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Yani burası da mağaza bölümü. Burada yapılan her şey satış için burada sergileniyor. İşte hepsinin fiyatları, hepsinin fiyatları var.
Örneğin şunun fiyatı kaça?
Bu 250 bin. Sizin paranıza 380 bin.
Şu mesela. Bir el emeği için ucuz değil mi?
Yapan herkes bunları satmak istiyor. Hiç kimse yapmıyor ki kalsın.
Hı.
Yani gitmesini ve satışını düşünüyorlar. Böyle söyleyeyim.
Abi şu anda da Seyit Hamza Camisi'ndeyiz. Abi böyle bir yapı var. Uzaktan gördüm. Ve gelip bir göreyim dedim. Abi burası şairler anıtıymış. Bunlar da buradaki şairlerin heykelleri. Abi Tebriz'de 4.4 şiddetinde deprem oldu. Mecbur oteli terk etmek zorunda kaldım. Bizim otel zaten Allah'a emanetti. Her tarafı çatlamıştı. Çok eski bir yapıydı. Şimdi yeni bir otel aramak için yola çıktım. Ondan sonra gezimize devam edeceğiz. Abi şimdi de Tebriz'in Behnam evindeyiz. Abi şöyle güzel bir bahçesi var.
بله.
Abi içeriye girince böyle renkli renkli camlar bizi karşılıyor. Zaten burası Zand Hanedanı'nın Kaçar döneminde inşa edilmiş ve Nasır el-Din Şah zamanında restore edilmiştir. Birazdan diğer odalara da bakacağız. Ama şurası gerçekten çok güzel olmuş. Bu konak şu anda Tebriz Sanat Üniversitesi Mimarlık Fakültesi olarak kullanılıyor. Ve burada ses baya güzel yankı da yapıyor. Herhalde şuraya gelsek daha iyi yankı yapar. Abi içeride bazı yerler kapatılmıştı. Buraya geldiğiniz zaman saat 13.30'dan önce gelin. 13.30'dan sonra birçok yer kapanıyor burada. Abi İran Tebriz'de normal bir gün. Şöyle bir çarşıya ineyim, bir gezeyim dedim. Selamünaleyküm.
Salam aleyküm.
Abi bunun adı ne?
Çuğundur, çuğundur, labo.
Şeker var mı bunda?
Şeker bazısı.
Doğal şeker mi yoksa toz şeker mi? Şimdi bu onun kendi şekeri mi?
Özünün.
Özünün şekeri.
Zaten bundan gen sürülür.
Şeker pancarı.
Şeker, get.
Buyurun ağa, buyurun.
Tadı aynı şey gibi, tatlı patates gibi.
Tadı yeməli.
Kolay gelsin. Kaç tümen?
Yer alma, yumurta, kərə, müxəlləfatla 26 tümen.
Bunu çıkar.
Kərəsi yox idi.
Bir tane alayım.
Yaxşı, sağ ol. Naylondan biri qaldı içəridə, tamam. Tamam. Dahi kərə. Heysat 2 yumurta 18.
Abi bir tane daha aldım. Doymadım. Abi gece gece böyle bir yer buldum. <laughs> Bir kamera alayım dedim. Abi İran'da şöyle çadır kurma kampları var. Olguli Parkı var. Buraya gelip burada çadırınızı kurabilirsiniz. Tamamıyla yasal. Abi şurada çok güzel şarkı söyleyen dayılar var. Biraz onların yanına gidip bakalım.
Ayrılık ölüme benzer, geçmez bir an sensiz inan. Cehennem ateşi gibi bu acıya dayanamam. Ah ayrılık yaman ayrılık etdi canıma yaman ayrılık.
Abi şu an İran otobüsüyle terminale gidiyorum. Bu bir belediye otobüsü. Burada bir bilet 3 tümen, yani 1 dolar ile 17 tane bilet alabilirsiniz.